Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Colette bug'ı buldum arkadaşlar. Bug demem de hile gibi bir şey. Frank'e de tek atıyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil, güçlü. Bu sistemin değişmesi lazım. Yani Colette'in bug'ı mı ne bilmiyorum artık. Şöyle savaş günlüğünü de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Colette'le full zafer aldım. Full zafer, knockout 5'e 5 knockout'ta full zafer aldım arkadaşlar. Bu bug 5'e 5 knockout'ta oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, öyleyse knockout maçımıza geçelim. Bir saniye Ali, sessiz ol Ali kardeş. Şimdi arkadaşlar knockout 5'e 5 girelim. Evet arkadaşlar, bağlandık ilk maçımıza. Bakın karşıda da Colette de var. Biraz sesi kısalım arkadaşlar. Şimdi karşıda da Colette olması sıkıntı arkadaşlar. Bir de oyun kasıyor. Video olduğu için herhalde. Normalde böyle kasmaz da. Neyse yine hallederiz. Arkadaşlar şimdi bizim takım ölecek ki biz herkese tek atmaya başlayalım. İki kişi kaldı bizden. İki kişi de bir kişi kaldı. Hadi bakın Spike. Git öl. Bak satıyor. Neden? Çünkü biliyor. Şimdi başlasın arkadaşlar kaos. Aa. Arkadaşlar yani kit sıkıntı yarattı.
Sugar and spice.
Neyse olur böyle vakalar. Şu kiti indirin. Lütfen şu kiti indirin arkadaşlar. Yoksa başımıza bela oluyor.
Ben Kemal geliyorum.
Arkadaşlar bana geliyorlar. Ben şöyle bir uzayayım arkadaşlar. Oo, köpek balıkları var yanında arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz? Köpek balıkları yüzüyor. Şurada durayım. Gel kit gel, pisi pisi. Pisi pisi.
A few moments later.
Ya arkadaşlar bu kit yüzünden. Evet arkadaşlar, bağlandık bir sonraki maça derken karşıya da Colette'in gelmesi. Arkadaşlar karşıdaki Colette çok büyük bir sıkıntı bizim için. Aha, karşıdaki Colette geberdi. Wow. İnanamıyorum. Belki taktiği bilmiyordur arkadaşlar. Şş, bu taktiği sadece ben ve siz değerli izleyicilerim biliyorsunuz. Başka kimseye söylemeyin. Ki kupayı rahat 1000 kupa yapın arkadaşlar Colette'i. Şimdi bizim ekip ölsün arkadaşlar. Tek kalınca herkese tek atacağım zaten.
Grom kaldı. Grom'u da indirseler gerisi basit benim için. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Grom debeleniyor ama debelenmezse ben kazandıracağım da.
A few moments later.
Arkadaşlar 3 ve 1 nasıl yapayım ben de bilmiyorum inanın ki. Ah be, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani 3 kişi bir olunca
Sikmeseler bari.
arkadaşlar ben şuradan atlayacağım ya. Penny'den uzak durayım da diyeceğim ama Penny bana yaklaşıyor. Oğlum git lan. Sapık! İmdat, sapık var! Polis! Polis! Şu sapığı alın başımdan arkadaşlar ya. Sapık Penny beni kovalıyor. Oğlum git adamları öldür lan. Arkadaşlar sapık var. Alo 155'i arayın lütfen. 155 acil lazım bana arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi böyle kaybettik net. Hep Penny yüzünden ha. Penny'si olan kaybeder. Çünkü Penny'si oluyor ondan. Of of arkadaşlar, şu eksiği bir toparlayayım tekrar, kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar bağlandık bir sonraki maça. Carlos Kerem yabancı değil ama Colette kullanıyor bize karşı. Arkadaşlar bu yer biraz zorlu geçecek, onu söyleyeyim. Oo, bir de buldozer var. Baksanıza ya, buldozer. Evet arkadaşlar şimdi <coughs> boğazıma bir şey kaçtı ya. Cordelius yargı dağıtıyor. Arkadaşlar Colette'i gördüm. Colette'i gördüm. Arkadaşlar Colette bizi oynamazsa iyi olur. Kerem Baba bak, Türk Türkiye bunu yapmaz bir kere. Lütfen önce yabancıyı arada erit. Cordelius'u arada erit lütfen.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Arkadaşlar şöyle vurayım dedim ama olmadı.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Carlos. Carlos.
Ne oldu yarra?
Kerem Baba. Kerem sakin.
I know you like me.
Arkadaşlar Kerem öldü. Çünkü benim canım daha çok. Bir mermi vursaydı ölmüştüm arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Biraz psikolojim bozuluyor. <laughs> Hadi bakalım. Colette 1, bizim takım 4. Bakın arkadaşlar, şimdi Colette beni bulmaya çalışıyor büyük bir ihtimalle. Ben ortaya çıktığımda Colette önce bana oynayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Ben şöyle uzun derken Colette baba dur birazcık daha pusalım arkadaşlar. Kerem'i alman lazım. Bak Max kardeş, bak yapma işte, yapma. Canını indirdim orada. Of of arkadaşlar, bu Max bilmiyor Colette'den tek yiyeceğini. Bayıldım. Arkadaşlar bu artıyı tekrar geri alayım. Bağlandık. Bir sonraki sinir olucu bir takıma denk geldik yine. Karşıda Colette var. Arkadaşlar Colette'i bir kupa yapıp zaten bırakacağım. Bir de sürekli Colette veriyor ya karşıya. Çok sinirim bozuluyor cidden. Tamam, Grom'u da tekledik. Biz kendi bölgemize geçelim arkadaşlar. Oğlum Colette'i indirmem lazım. Colette, Colette. O Colette var ya, tam bir oyuncu. Colette ölmediği sürece senin başın tehlikede. Uzaklaşma, uzaklaşma salak. Uzaktan vuran karakter değilsin. Ah ah. Oynayın lan Colette'e. Tek yiyeceksiniz ama tamam, aldı lan Meg. Helal lan Mego sana. Angelo Reis bak, git kafa at adama. Öl hadi, öl de tek atayım buna. Ya direnme am kodum. Tamam arkadaşlar, bu kadardı yani. Ay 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 ay, sinir krizi anlar yaşıyorum arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonunda 1000 kupa oldum sizlerle birlikte. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.